Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz gördüğünüz üzere. Ee, bu arada sesim güzel mi lütfen yazın. Bakayım ne diyorum, neyse. Arkadaşlar burada bir şey olmuş, ben hiçbir şey anlamadım. Şuna bakın, bütün her yer kamyon olmuş. Yuh. Ay dur, ezileceğim. Heh. Ne oluyor, ne oluyor? Bak öleceğim. Ay öleceğim ne alakada? Arkada da bu arada Ebe Ebe diye bir şarkı çalıyor. Ne alakası? Şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Her yer kamyon lan. Ay çok güzel. Ama zevkli. O, o kamyonlar gidiyor, bir dakika. Bir şey bakacağım. Hepsi başka insanların. Bir dakika, bunlar nasıl toplandı o zaman? Oha. Ay ne oluyor, ne oluyor? Ha, bu arada benim adım Asya. <laughs> Söyleyeyim size. Ee, bir de şey diyeceğim. Ben K harfini çok diyemiyorum. Yani çok bazı cümlelerimde T diğerine T harfi diyorum. Doğuştan böyleymiş. O yüzden <laughs> lütfen dalga geçilmesin. Hep de bilmeyenler için söyleyeyim. Burada ev kameraları yukarıda yazan bir şey var. No otuz beşte boş ev var. Ve buraya premium gelebiliyorsunuz. Ev aldım. Bu arada premium yok. Mesela göstereyim size. Ay. Ne oluyor, ne oluyor? Ay hep Araplar basmış be. Özür bu arada. Ben de Arap'ım. Ama Suriyeli değilim. <laughs> Hataylı da değilim. Nasıl Arap oluyorum değil mi? Arap değilim ki. Neyim bilmiyorum. Ben Mersinliyim. Orada Mersin'de takipçilerimi görme ihtimalim var. Mersin'de takipçilerim varsa lütfen yorumlara bekliyorum. De bilmeyenler için yine göstereyim. Bakın alt katta bas basketbol sahası var ya. Burada Fun House'a basıyorsunuz. Ay dur, basamadım. Bakın.
Böyle oyun alanı çıkıyor. Ben arkadaşımla hep buradan saklambaç oynuyorum. Çok güzel saklambaç oynanıyor. Direkt bu evde çok iyi saklambaç oynuyorum. Şuna bakın. Çok zevkli. Neyse uzatmadan. Bir de Roblox'ta size gizli bir yerde mi göstersem? Göstereyim mi? Gösteriyorum. Hadi yine iyisiniz. Şöyle kapattım. Şimdi No otuza gidiyorum. Ay yanlışa gittim. Bakın. Buradan iki tanesi yer göstereceğim gizli. Bilmeyenler için gösteriyorum bu arada. Ay. <clears throat> Bakın. Banyodan içeri bir yer giriliyor ve şuna bakın. Böyle bir yer var bir dakika. Money alabiliyorsunuz buradan bu arada. Hmm. Neyse gelin. <clears throat> İç, için, ikinci yeri göstereyim. Ay konuşamadım bile. Ay, izliyoruz. Bu yer biraz değişik, size de garip gele gelebilir. Uy. Çok iyi yürümüyor muyum? Orada lütfen Galatasaraylılar ben Beşiktaşlıyım diye yine dalga geçmesin. Ay dalga. Söyleyemiyorum çünkü. Tuvalete geldim. Banyo yani. Şu tuvaletin üstünden buraya çıkıyorsunuz ve yukarıda alan var. Bakın. Ay bismillah bismillah. Görüyorsunuz çıktım şu anda. Bebek var. Bu nasıl bebek değil mi? Çok değişik. Neyse. Bugünlük bu kadar da diyorum ve hemen size yüzümü gösterip kapatıyorum. Bay bay.